Beşinci sorudayım. X yerine A yazdığım zaman burası A geliyor. Kök A eksi kök A'dan 0 geliyor. Yani 0 bölü 0 belirsizliği sorusu 5. sorum. Burada şu dışarıdaki x ve a'yı kökün içine atıyorum. Böyle olunca ne oldu? Kök içinde x küp eksi kök içinde a küp geldi pay kısmı. Payda da kök a eksi kök x var. Şimdi şu üst kısmı a küp eksi b küp ifadesinin çarpanlarına ayrılış şekline göre çarpanlarına ayırıyorum. Nasıl ayrılır? A eksi b yani kök x eksi kök a çarpı a kare yani kök x kök içinde x'in karesi artı a çarpı b yani kök içinde x çarpı a artı diğerinin karesi. Yani kök içinde a'nın karesi diye ayrıldı. Parantezi kapattım. Geldim paydaya. Paydada da kök a eksi kök x var. Şimdi şunlara dikkat edersek bunlar birbirinin eksilisi. O zaman sadeleştirdiğimde üst tarafta eksi 1 var. Ben x yerine de ne yazacaktım? A yazacaktım. O zaman geriye zaten kalan tek ifade şu ifade. Burada da x gördüğüm yerlere a yazıyorum. Kök içinde a kare artı kök içinde a çarpı a artı kök içinde a kare. Dışarı a diye çıktı. Dışarı a diye çıktı. Dışarı a diye çıktı. Buradan 3a geldi. Bir de ben bunu eksi 1 ile çarpmıştım. Eksi 1 ile de çarptığımda cevabım eksi 3a gelir. B şıkkı.